Kıymetli kardeşlerimiz, elhamdülillah İhsan Derneği olarak sizlerle beraber insan yardım faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Bugün de inşallah kuyu açılışlarımızı gerçekleştiriyoruz. Bu kuyumuzda Hadid Suresi 524 numaralı su kuyumuzun açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Allah-u Teala sizlerden razı olsun. Rabbimiz Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim ve cealna minel mâ'i külli şeyin hay buyuruyor. Yani her şeyi sudan yarattığını, her şeye suyla hayat verdiğini buyuruyor. Sizler de yaratılmışların en şereflisi olan insanoğluna, buradaki mazlum kardeşlerimize bu çeşmeyi yaptırarak kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırınız. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu tabelaya bir hisse, iki hisse, üç hisse bağış gönderen kıymetli hayırseverlerimizin isim bilgilerini sizlere göstermek istiyorum. Burada kardeşlerimizin tabelada isimlerini kalıcı olarak yazdırdık. Rabbim yapmış olduğunuz hayrınızı dergâh-ı izzetinde kabul eylesin. Afrika Hadid Suresi su kuyumuz, hissedarlarımızı size tek tek göstermek istiyorum. Mevla Teala burada isimleri yazan merhum ve merhumelere rahmet eylesin. Hayatta olan kardeşlerimize sağlık, sıhhat nasip eylesin. Cümle geçmişlerinize rahmet eylesin. Evlatlarınızı, nesillerinizi hayırlı eylesin. Sizleri helalinden merzuk eylesin. Sizleri merde, namerde muhtaç eylemesin. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu çeşmeyi yaptırdığınız gibi Allahu Teala sizlere cennetini, cemalini, cennette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kevserini ikram eylesin, ihsan eylesin diyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi kardeşlerimizi bu kuyunuzla açılışımızı yapıp kardeşlerimize armağan edeceğiz. Hizi Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Elhamdülillah. Bakın maşallah. Elhamdülillah. Maşallah, barekallah. Çok güzel. Bemberrak. Elhamdülillah. Bu kardeşlerimiz bu çeşmeden içecek, yıkanacak, abdest alacak. Tüm ihtiyaçlarını bu kuyudan temin edecekler. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu kardeşlerimiz bu çeşmenin içecekler inşallah. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Allah sizden razı olsun. Sellimu. Maşallah, barekallah. Allah kabul etsin. Allah razı olsun.